Hazreti Musa birine misafir gidiyor. Abid mi abid, zahit mi zahit. Bir mağarada yaşıyor. 500 seneden beri bir mağarada yaşıyor. İbadet ediyor. Mağaranın kapısında bir ağaç var. Her gün bir elma veriyor. Elma ağacı her gün bir elma veriyor. 500 senedir vermiş. O bir elmayı alıyor, onunla rızıklanıyor. Rızkı o. O elmayı yiyor, açlık hissetmiyor. Hazreti Musa misafir olunca ona, misafirine bir şey ikram edecek. Bakıyor ki elma vermiş mi diye dışarı çıkıyor, bakıyor ağaçta iki elma var. İkisini alıyor, diyor ki ya subhanallah, ağacın düzeni bozuldu. Bir veriyordu hep 500 senedir. Ağaç bir elma veriyordu, bugün iki elma verdi. Demek ki yarın vermezse birini saklıyor. Yarına saklıyor. Öbür bir elmayı ikiye bölüyor. Yarı Musa'ya aleyhissalatü vesselam, yarı kendine. İmreniyor ona Hazreti Musa. Olup bitenden haberi yok zahiren. Dua ediyor. Ya Rabbi cennette bunu bana komşu et diyor Hazreti Musa. Bu misafirperver, bu ikramsever, bu zatı, bu evliyayı cennette bana komşu et ya Rabbi. Cenab-ı Hak buyuruyor, hayır ya Musa. O cennette sana komşu olamaz. O anca cehennemdekilere komşu olur. Aman ya Rabbi, bu kadar ibadet, taat, onun bizim kudretimizden endişesi var, bize güvenmiyor ya Musa. Kapıdaki ağacı gördün mü? Gördüm ya Rabbi. O ağaç her gün ona bir elma veriyordu. Allah'ın kudretinden o rızıklanıyordu. Başka bir şeye ihtiyaç duymuyordu. Bugün o ağaç iki elma verdi. Biri senin içindi. Birini sana vermesi lazımdı. O güvenemedi, dedi ki ya bugün iki verdi, yarın vermezse aç kalırım ben. Elmanın birini sakladı. Birini bölüştü, yarısını sana verdi. Halbuki biz sana bir elma vermiştik. Bak dünyaya, dünyanın insanı nasıl tuzağa düşürdüğüne, meşgul ettiğine, dünya ile imtihanımız var.